Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeniden sizlerle birlikteyim. Çok zorlu ama bir o kadar da güzel Bursa programı var bugün. Fazlasıyla vakit ayırdım. Çok güzel atlar çıkarttığıma inanıyorum. Güzel bankolarımız var. Yani bol alternatiflerimiz var. Bahislerden oyunlar bulabiliriz. Alternatifler arasında doğru tercihleri yaparsak altılı ganyanı bulma ihtimalimiz çok yüksek ve çok cazip ikramiyelere gidebilir arkadaşlar. Birazdan tahminlerime geçeceğim. İsterseniz kısa bir şekilde İstanbul'u değerlendirelim. Ne tahminler vermiştik, ne şekilde sonuçlandı. İkinci altılı ganyana tahminlerimiz vardı. İki tane bankomuz vardı arkadaşlar. Biri plase konumundaki Yellow Legend, biri de cazip konumdaki Delal Sultan'dı. İkisi de çok güzel ve çok kolay yarışlar kazandı. Bankolarımız sıkıntı yaşatmadı bizlere. Perelina'yı sizlere ikinci sıradan önermiştim. Favorim The Last Romance'ti. İkili bitirdiler. Call to Victory mesafe konusunda sıkıntı yaşayacağını düşünüyordum ama arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir tay. Yani bana mısın demiyor. Daha da uzadıkça daha da koşacak gibi duruyor. Şu anki görüntüde Gazi Koşusu'nun bir numaralı adayı olduğunu çok net bir şekilde gösterdi bugün. Ahmet Çelik yani Gazi serisine devam edebilir bu tayla. Bakalım, bekleyelim, görelim. Son ayakta Pryor kazandı arkadaşlar. Favorim Moorland'ti. Yani kesinlikle çok net kazanacağı yarıştan çok az farklı ikincilikle ayrıldı. Kapanmalar yaşadı sonlarda. Sıkıştı, hatta protesto çıktı yarışta ama kabul edilmedi. Pryor'da sizlere beşinci altıncı sırada önerdiğim bir safkandı. Yani en büyük hatayı ben kendi adıma Lex Talionis'te yaptım. Önermedim sizlere ama belirtmiştim ses kaydımda tutan arkadaşlar mutlaka eklesin diye. Yani arkadaşlar burada Ferhan kesinlikle bu yarışı kaybetmezmiş ama Harun Çanakçı çok beğendiğim de bir aprantidir. O kadar kötü kullandı ki Ferhan'ı. Yani dışarıları dolaştıra dolaştıra bir hal oldu. Tam aksine Selçuk Akbulat mükemmel bir, yani çok klas jokeyler gibi bindi Lex Talionis'e. Harika bir yarış kazandı. Cazip ismimiz Maykon. Foto'da kaybettiği yarışı burun farkıyla. Eğer Maykon deseydi bu altılı yani böyle yedi yüz elli lira verdi. Maykon'la iki bin beş yüz üç bin liraları rahat görürdü. Yani genel olarak başarılı olduk arkadaşlar. Umarım Lex Talionis'i de kuponlarını ekleyip değerlendiren arkadaşlar olmuştur.
Dilerseniz yavaş yavaş Bursa'ya geçelim. Kısa da bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ne kadar büyürsek sizlere de vakit ayırma ihtimalim o kadar yüksek olur. Umarım bunları ihmal etmezsiniz. Birlikte büyürüz, birlikte kazanırız arkadaşlar. Geçelim şimdi Bursa tahminlerimize. İlk ayak maiden bir yarışla başlıyor. Yani daha ilk ayakta on beş at koşuyor arkadaşlar. Normalde performans olarak çok çok sivrilen safkanlar yok. Ama benim size burada önereceğim alternatif bir banko ismim olacak. Bu isim iki numaralı Delikanım arkadaşlar. Yani bana göre bu gruptan çok fazla bir at. Kalitesini henüz sergileyemedi. Start problemi yaşıyor. Ama bugün kulaklık takısından kurtulmuş. Dış start çekmiş. Yani ben bu etkenler mutlaka işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Starttan normal çıkarsa bana göre bu grubu yani kolay bir şekilde ayıracaktır. Formda jokey Ayhan Kurşun var üstünde. Hep söylüyorum, tekrarlıyorum. Bu aralar her yarışa saldırıyor. Kazanacak yarış arıyor. Yani Delikanım normal bir şekilde çıkıp koşarsa bence bu grubu geride bırakacaktır. Ama tabii risk taşıyor sonuç olarak. Belki de kulaklık takısını çıkarttı. Bu sefer starttan çıkmayacak ya da çok fazla kalacak. Böyle bir risk var sonuçta. Güvenmeyen arkadaşlar için rakiplerini önereceğim sizlere. dört tane safkan önereceğim. Ekonomik kuponlara. Bunlardan ilki altı numaralı Nartan Bey arkadaşlar. Yani gerçekten çok daha sert gruplardan geliyor. Özellikle tempo lehine olursa, numarayı alabilirse ya da yavaş tempoda koşulup ikiye üçe yatarsa Nartan Bey de virajdan sonra yani baskısını arttırıp etkisini gösterecektir. on numaralı Ark Royal arkadaşlar. Ben bu safkanın, tayın son yarışını çok beğendim. Yani yavaş yavaş formunu bulma sinyallerini son yarışında kesinlikle verdi. Buraya at yazacak arkadaşlar, aman atlamayın. Ben çok çok tutuyorum yarın Delikanım'ın gelmemesi durumunda Kadir Tokaçoğlu'nu bulmuş. Bence uyum sağlayacaklardır birbirlerine. Kadir Tokaçoğlu da benim en sevdiğim jokeylerdendir bu arada arkadaşlar. Ark Royal'ı da mutlaka yazın derim. Dördüncü sıradan dört numaralı Kızıl Yağız'ı önereceğim sizlere arkadaşlar. Bu isim hep kum koştu ama anneden Fosforos gibi ters pistleri, İzmir, Bursa gibi çim pistleri çok başarılı koşan bir safkanla kardeş. Yani birçok yarış kazanmışlığı var, tabelaları var Fosforos'un. Bu da onun anneden kardeşi. Bir otuz dört gün arası gözüküyor ama yani idmanları, hazırlıkları mükemmel, kusursuz diyebilirim. At yazan arkadaşlar mutlaka değerlendirin, atlamayın.
Ondan sonra sekiz numaralı The Collector arkadaşlar. Ben son kum yarışını çok beğendim. Bugün çim pistte daha etkili bir yarış gelebilir. Kapalı gözlük ve dil bağı takısını ilk kez birlikte kullanacak. Etkili bir yarış gelebilir. Güzel bir sürprize imza atabilir arkadaşlar. Bu beş at Delikanlı alternatif banko altı, on, dört ve sekiz ekonomik kuponlara yeterli gördüğüm isimlerdir arkadaşlar. Burada yani niyetlenip yazmadığım, gerekçeleriyle yazmadığım yedi tane safkan oldu. Bunları da kısaca sizlere değerlendireyim. Siz yazmak istediğiniz olursa, daha çok tuttuğunuz olursa ekleme, çıkarma yapabilirsiniz. Bunlardan ilki on iki numaralı Grafin. Yani muhtemelen yarın ilk üç dört safkandan biri çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama ben orijininden kısaca olduğunu düşünüyorum. Mesafe yapmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden yazmadım Grafin'i. Bir numaralı Circle of Life. Yani henüz bence hazır değil. Belki ilerleyen zamanlarda güzel yarışlar koşacaktır. Ama ben çok eksik buldum işlerini. Bir tane kısa işle giriyor. O yüzden değerlendirmedim. yedi numaralı Srecho Moya son yarışı aslında sert grupta güzel bir dördüncülük. Ama yine işlerini çok eksik bulduğum için yazmadım. dokuz numaralı Vay Arkadaş. Evet arkadaşlar, bu ata dikkat edin. Yakın zamanda bir yerde bombayı patlatacak. Ben bugün çok niyetlendim aslında yazmaya. Ama onun da hazırlıkları bana çok yetersiz geldi. Zaten kalabalık program. Yani bir şeyini yakaladığım için, hazırlıkları eksik geldiği için elemek zorunda kaldım. on üç numaralı Miss Jasmine ve on dört numaralı Polayer. Yani geçen hafta bu ikisini İstanbul'da koşarken önermiştim sizlere arkadaşlar. Özellikle Miss Jasmine yani sürpriz yapmaya daha büyük adaydı ama yine onun da işlerini eksik bulduğum için değerlendirmedim. Polayer'ı da mecbur elemek zorunda kaldım işlerinden dolayı. Son olarak da on beş numaralı Precious Fire. Yani annesi Olivium tam bir kısa çim atıydı. Bazen bin dört yüz bile uzun geliyordu. O yüzden değerlendirmedim. Dediğim gibi siz buradan eleme, ekleme, çıkartma bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci ayağı yine zorlu bir yarış. Yani on beş at, on sekiz at devam ediyoruz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Burada benim çok net bir favorim var arkadaşlar. O da on altı numaralı Dragic. Yani bu yarışı dinçlik sonrası yarışı olmasaydı, uzun aradan sonra çok güzel bir ikincilik yaptı. Ondan sonraki yarış olmasaydı ben bugün kesinlikle yanına at yazmazdım.
Yani çok kaliteli bir at bana göre, ilerleyen zamanlarda adını çok sık duyacağız. Bursa'da da kalmayabilir, başka yerlere de gidebilir. Çok net favorimdir arkadaşlar. Yani bu at ayrıca orijin olarak şeyle, e, Good Curry isimli şampiyon kumcu safkanla anneden kardeş. Yani mükemmel bir orijin var. Uzun mesafe isteyen bir at. Eşkali çok güzel. Ben dinçlik sonrası yarış olmasına rağmen çok net favori olarak öneriyorum. Çünkü bir kez dört ayardan sonra koşmuş, ikincilik yapmış, üstüne koştu, yarışı kazanmış. Bu sefer yani yedi sekiz ayardan sonra bir yarış koştu, ikincilik yaptı. Bir daha üstüne kazanabilir mi? Kazanabilir, neden olmasın? Ama olur da arkadaşlar Dragic kazanamazsa bence bu yarış çok çok zor bir hal alır. Yani neredeyse kim gelse şaşırmayacağım diyeceğim bir yarış. Ben sırasıyla çok fazla rakiplerini önereyim. Siz ekleme, çıkartma yapabilirsiniz. dört, dokuz numaralı Grey Tail. Genç ve çok kaliteli bir safkan. Geçen sene çok etkili gruplarda, açık yarışlarda koşuyordu bu tay, at pardon arkadaşlar. Yani mutlaka özellikle yarış süratlenirse etkili olacaktır. altı numaralı Emek Yemez. Bu da değişik bir safkan, koşacağım derse koşup çok etkili olabilir. iki numaralı Harunan eğer tempo istediği gibi olursa, önlerde yerini alabilirse, çok süratlenmezse yarış etkili olacaktır. dört numaralı Ali Dev. Yani en başarılı olduğu mesafelerden birinde koşuyor. Fazlasıyla birinciliği var bu tarz mesafelerde. beş numaralı Balballılı ilerleyen yaşına rağmen kaliteli bir safkan. Hazırlıklarını çok beğendim. Değerlendirilebilir. bir numaralı Just Run arası var arkadaşlar. Ama istikrarlı bir safkan, gelip kazanırsa şaşırmamak lazım. yedi numaralı Fate Wolf'tan ilginç bir yarış gelebilir. Çok at yazın arkadaşlar, atlamayın derim. sekiz numaralı Galyalılar bu tarz gruplarda enteresan yarışları var. Unutturdu yine kendini, bir anda çıkıp gelirse çok kupon patlatır arkadaşlar. on dört numaralı Oceans yine arası var. Çok tutmasam da geri planda olabilir. on yedi numaralı Line Flag, yani önde boş kalması lazım. Bunu yapabilir mi? Yapabilir. Yapmışlığı var daha önce. Önemsemezler. Açar farkı, bir anda yarışı bitirmiş gelmiş kırk elli lira ganyana kupon bırakmamış. Olabilir arkadaşlar. Son olarak da yine çok tutmasam da ben yani hiç tutmuyor gibi düşünüyorum. Lady of Kaneko önlerde çıkabilir belki sıralamada. Bir de Kadir Tokaçoğlu hatırına bir çarpı atılabilir.
Dediğim gibi Dragic bende çok ağır basıyor. Gerisini bu sıralama dahilinde sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Bir de bu on sekiz numaralı Black Woman yarın için değil ama ilerleyen zamanlarda böyle daha alt gruplarda, dişi gruplarda takibi alın arkadaşlar. <clears throat> Geldik günün üçüncü ayağına, Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusu arkadaşlar. Yani şu anki form durumlarına bakıldığında buradaki kilolar çok ilginç. Rus damat altmış dört kilo falan çıkmış. Yani bu şartlara bakıldığında bence bu koşuyu Tarık Han'ın çok rahat kazanması lazım arkadaşlar. Yani Kadir Tokaçoğlu'yla inanılmaz bir uyumu var zaten. Çalışmaları mükemmel. Yani bakıyorum gümbür gümbürün eski formu yok. on yaşına geldi. Sonoğul çok formda ama atı sürekli koşturuyorlar, artık altmış iki kiloya geldi. Nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum. Ben burada Tarık Han'ı sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Ve burada bir de ikili tutuyorum arkadaşlar. dört numaralı Özekan'la Kabakum pisti buldu. Etkili olacaktır. Çalışmalarını beğendim. Ben Tarık Han arkası Özekan, Özekan'ı da sizlere ikili olarak öneriyorum. altı numaralı Tarık Han bankomuz. Günün dördüncü ayağı arkadaşlar, Behzat Ilgaz koşusu. Burada şimdi sizlere çok alternatif, çok cazip alternatif bir banko önereceğim. Aslında çok tutuyorum, çok gidip geldim direkt banko önerme konusunda. Hala da yakınım ama burada dokuz numaralı Last Squad biraz kafamı karıştırdı. O yüzden sizlere alternatif banko olarak altı numaralı Heva'yı öneriyorum arkadaşlar. Yani ben son dokuzunculuğunu çok beğendim. dört yüz metre boyunca at sprint yapamadı. Yani orta grupta kaldı, içeri gidiyor, dışarı gidiyor, ortaya giriyor, yok açılmadı arkadaşlar. Açıp o yarışı izleyebilirsiniz. Zaten orada Innovation Ghost da vardı. yedinci oldu ama Innovation Ghost viraj dönüldü, en dışa çıktı. Önü bomboştu. Yani Heva'yı son otuz kırk metrede ayırabildi. Çok yakın bitti zaten yarış. Heva da artık yarışı bırakmıştı. O şekilde ancak geçebildi. Ama dört yüz metre boyunca Heva sprint yapamadı. Ve o yarışın birincisi After Tulip ve ikincisi Aragona bugün kısrak koşunun çok yakın ara beşinci altıncısı oldu arkadaşlar. Yani ben Heva'yı inanılmaz tutuyorum. Çok da cazip çıkacaktır. Çalışmalarını çok beğendim. Tolga Yıldız böyle yarışlara bayılır. Bursa'yı çok sever. Ekonomik oynayanlar, sürprizi sevenler, Heva'yı tek değerlendirebilirler. Cazibiyete cazibiyet katar arkadaşlar. Yani bana göre tek rakibi The Last Squad olacaktır. Kaliteli bir tay. Yani çok o kalitesini gösteremese de yine hazırlıkları çok iyi. Kadir Tokaçoğlu son yarışında Heva'ya da binmiş ama bugün The Last Squad tercih etmiş. Yani onun da tercihiyle bana göre tek rakip olacaktır. Burada da altı dokuz şeklinde normal sırada ikililer deneyebilirsiniz arkadaşlar. Günün beşinci ayağı. Burada aslında tam aradığı grubu bulan, aşırı süratle gitmesini beklediğim yarışta bomboş bir grup yakalayan beş numaralı mühendis. Yani direkt bankomu, alternatif bankomu yine çok gittim geldim. Direkt banko olarak önermeye karar verdim arkadaşlar. Ayhan Kurşun'u bulmuş. Grup bana göre bomboş. Yine de yanına rakipleri önereceğim size. Yarış bana göre çok süratli gidecek. iki numaralı Cap-, Captain Steel, Invisible Woman, mister Point, Legor, yani hepsi öne düşecek. Yoldaş Kaya yakın takip ediyor. Zaten mühendis de çok arkalara kalmayacaktır. Tek korktuğum konu biraz ağır kanlı bir safkan. Ama bu süratte bu kadar formsuz atın arasında yani bir yerden sonra toparlayıp sprintini atıp kazanacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani rakip yazmak isteyenler olursa İstanbul'dan gelen Ray. Ondan sonra sekiz numaralı Pamuk Baba arkadaşlar. Bu at kumcu. Yani kumcu diye bilinir. Ama anneden Bekir'im isimli safkanla kardeş. Bekir'in çimde yarışlarını biliyoruz. İnanılmaz sprintleri vardır. Yani bu süratle gidecek yarışta Bekir'im gibi bir sprint yapıp çok büyük bir bomba yapabilir. Yani yıkacak arkadaşlar kuponlarda bulundursun. Çünkü çok alternatifimiz var arkadaşlar. Ona gitmeyip diğerine başka yerlere bir şekilde gidilebilir. O yüzden rakiplerini sayıyorum. dokuz numaralı Airdrop genç safkan iyi yarışlar koşuyor. altı numaralı Hilet iyi bir sprint yapabilir süratli gidecek yarışta. on numaralı Legor bu pistte geliyor. Önde boş kalabilme ihtimali olabilir. Yani kaçak atlar var ama belli olmuyor biliyorsunuz. Bir tanesi alıyor, başı gidiyor, bitiriyor. dört numaralı mister Point yine kaçaklardan. üç numaralı Invisible Woman arkadaşlar son olarak. Yani daha geniş oynayanlara bir Yoldaş Kaya, iki Captain Steel, on iki Escamillo diyeceğim ama bu atları pek tutmuyorum arkadaşlar. Yani kapatmak isteyenler, garantini alma, altına almak isteyenler bunları da ekleyebilirler. Sonraya geçelim arkadaşlar. <clears throat> Yine çok zor bir yarış aslında. Ama yani burada kaderi bence yarışın temposu belirleyecek arkadaşlar. Bana deselerdi ki bu yarış kesinlikle yavaş gidecek, rölanti tempoda gidecek. Ben burada favorim on bir numaralı Tulpar'ın yanına at yazmazdım. İnanılmaz tutuyorum arkadaşlar. Özellikle yarış yavaş giderse kazanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Aradan sonraki yedinciliğini çok beğendim. Yani viraj dönülürken kapanma yaşamaya başlamış. O da heva gibi yarış bitene kadar zaten çok da zorlamamışlar yarış gösterme amaçlı olduğu için. Ama sürekli kapanmış. Yani bugün böyle ön gruba doğru çıkıp numaraya da çıkabilir, ikinciliğe, üçüncülüğe de yatabilir. Yakın takip edip rölanti tempoda giderse ben kesinlikle ve kesinlikle çok çok şanslı olacağını düşünüyorum. Net favorimdir. Yine yarış biraz süratlenirse, yavaş da gitse olur ama biraz da süratlenirse yakın rakibi bence on altı numaralı işini bilir olacaktır arkadaşlar. Fazlasıyla sinyaller veriyor. Daniel Kaya etkili binebilir mi bilmiyorum. Bir soru işareti. Ama at kaliteli bir at, iş yapacaktır. Yakın rakibidir. Yani küçük oynamak isteyenler, risk almak isteyenler on bir on altı şeklinde geçebilirler. Yine bunun dışına çıkarsa tamamen karışacak bir yarış benim için arkadaşlar. Bunlara en yakın rakip tuttuğum safkan Kısrak üç numaralı Hıskolik'tir. Kaliteli gruplardan geliyor. Son dördüncülüğü fena değil. Şanslı olabilir. on iki numaralı Hür Reis yarışın yavaş tempoda koşulması durumunda virajdan sonra viraja doğru önlere yüklenip etkisini arttırabilir. Eğer yarış sürate binerse arkadaşlar, oldu da çok süratli başladı. Gubas fırladı öne, işte Tulpar'dı, Hür Reis falan derken kevirdi, süratlendi diyelim. Yani sprinterlerin en şanslısı on dört numaralı Çılgın Ejder olacak arkadaşlar. Yani tam tersi senaryo, bu yarış çok süratli gidecek deseler bana, gözüm kapalı Çılgın Ejder'i tek atardım bugün. Yani süratlenirse mutlaka etkili olacaktır. Daha sonra dört numaralı Gubas rölanti tempoda koşulması durumunda. on dokuz numaralı Çevik Kardeşler arkadaşlar, bu attan çok enteresan bir yarış gelebilir. Yani kazanırsa son ayakta bütün kuponları patlatır. bir numaralı Kaftan yarışın süratlenmesi durumunda, iki numaralı Kevir çimi eksik ama yarış rölanti koşulursa bu işine yarayabilir. Rıza Cihan'la birinciliği de var. Değişik bir safkan, etkili olabilir. beş numaralı Kara Şövalye çimi yok gibi ama güzel yarışı da var. Süratlenmesi durumunda yarışın etkisini gösterebilir. on üç numaralı elli beş, on beş numaralı Galicia çok tutmasam da son sıralardan değerlendirilebilir arkadaşlar.
Çok daha geri planda on yedi numaralı Sinsi Çakal, dokuz numaralı İhsan Efe ve on sekiz numaralı Şimal Güneşi değerlendirilebilir arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla alternatifimiz var. Tek olarak yani iki at geçilebilme bakımından vesaire. Siz buralardan tercihler yapıp kendi tuttuklarınızla birleştirip harmanlayıp umarım doğru kurguları yapıp güzel ikramiyelere ulaşırsınız. Hep birlikte cazip ikramiyelere yürürüz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.